Değerli öğrencilerim, Karacan T V'ye hoş geldiniz. Bugün sizlerle L G S e, deneme sınavının soruların çözümünü e, yapacağız. Bir çözüm videosu hazırladık. Evet, ilk olarak hemen e, birinci sorumuza başlayalım. Şimdi şunu şöyle bir kaydıralım. Soruyu bir okuyalım. Şimdi limondaki, yukarıda limondan e, özellikler verilmiş. Bu diyor özellikler göz önünde bulundurulduğunda limonu aşağıdaki öğrencilerin hangisinin en çok tüketmesi gerekir? Aşağıda da öğrencilerin belli başlı kendi rahatsızlıkları var. Buna göre hangisi e, tüketmelidir demiyor. En çok tüketmelidir. Lütfen bu, e, buna dikkat edin. Şimdi hemen e, limonun özelliklerinden bir şöyle bakalım. Hemen yukarıya. Şimdi limonun hangi özellikleri varmış? Ateş düşürme ve mide ağrılarını giderme. Karaciğeri temizlemeye yardımcı oluyormuş. Gribe karşı vücudu güçlendirme özelliği varmış. Solunum düzenlemesine yardımcı oluyormuş. Saçların canlı kalmasına, vücuttaki iltihabın e, giderilmesine yardımcı oluyormuş. Bağışıklık sisteminin güçlü kalmasını, kalmasına yardımcı oluyormuş. Hemen bakalım. Şimdi öğrencilerimize baktığımız zaman e, Semra demiş ki dizlerinde ağrılar var. Mikro, mikroplara karşı vücudun dayanıksız. Kilolarımla başım dertte. Şimdi kilo, diz ağrısı böyle bir şeyden bahsetmiyor ama mikroplara karşı dayanıksız, yani vücudu daha dayanıklı hale getirmede hemfikiriz. Dünyaya baktığımız zaman, zaman nefes alırken güçlük çekerim. Midem sürekli ağrıyor. Saçlarımda dökülmeler var. Zaten siz şurada hemen şöyle alalım. Saç dökülmelerini, değil mi? E, mide ağrılarını gidermelerini ve neydi bir de? Hemen şöyle karaciğeri temizlemesi, e, gribe karşı gelmesi, solunumu düzenlemesi nefes alırken dediği için direkt üçü de üçü de denizi, şey, dünyanın söylediğini onaylıyor. Lütfen soru köküne dikkat et. Yani sana şunu söylüyor. En çok tüketmesi gereken. Evet, Semra da tüketmeli. Muhammed de belki tüketmeli. İşte Ömür de tüketmeli. Ama en çok tüketmesi gereken bütün sorunlarından dolayı dünya olması gerekiyor. Yani cevabımız Bursa. Devam edelim ikinci sorumuza. Şimdi ikinci sorumuz şu şekilde. Ee, artık siz zaten nesnel yargının ne demek olduğunu, öznel yargının ne demek olduğunu biliyorsunuz. Şimdi zaten şıklardan da direkt gittiğinizde cevap çıkıyor. Ama biz yine bir bahsedelim. Nesnel yargı kişinin kendi e, duygu ve düşüncelerini katmadan objektif olarak e, yansıttığı yargıdan bahsediyoruz. Yani şunu söylüyoruz. Herkesce aynı olan, kişiden kişiye değişmeyen. Buna ben ne diyorum? Nesnel yargı diyorum. Ama işte bugün hava güzel cümlesi kişiden kişiye değişir. Kime göre sıcak, kimine göre sıcaktır, kimine göre güzel değildir. O günkü ruh haline bağlıdır gibi. Öğretmeni bununla ilgili, Esra öğretmen bununla ilgili bir açıklama yapmış. Buna göre diyor, öğretmen değerlendirme yapan öğrencilerden hangisi öğretmenini yanlış anlamıştır? Şimdi Berk demiş ki şiirdeki duygular çok etkileyiciydi. Kime göre etkileyici? Bu tamamen öznel bir ifade ve öznel bir yargı. Yani bana göre etkileyici olmayabilir, sana göre olabilir, sana göre olmayabilir, bana göre olabilir. Bu öznel bir ifade. Derya'nın söylediğine bakalım. Şiirde Kerem ile Aslı hikayesinden söz edilmektedir. Direkt ispatlayabilirsiniz. Herkes tarafından aynıdır. Nesnel bir yargı. Şiirde çoğunlukla kısa cümleler kullanılmıştır. Nesnel bir yargı. Hemen bakarsınız. Ee, kısa cümleler mi kullanılmış? İspatlarsınız. Şiirin ilk dörtlüğünde ayrılık teması işlenmiş. Bu da aynı şekilde nesnel bir yargı. Ama A şıkkına bakacak olursak öznel bir yargıdan bahsediyoruz. Yani cevabımız Adana olmak zorunda. Devam edelim. Üçüncü sorumuz. Şimdi üçüncü sorumuzda şöyle bir e, düzeltme yapmamız gerekiyor. Metin vermiş e, ve metindeki kelimelerin altını çizmiş. Bunların da fiilimsi türleri sırasıyla hangisine doğru olarak verilmiş demiş. Şimdi aslında kelimelerimiz şöyle olması lazım. Olduğu, yani şu olduğu, bir dakika şöyle yapalım. Olduğu bir, uçarak iki ve seyrederken üç. Altı çizili kelimelerimiz bizim bunlar. O yüzden de olduğu kelimesi dık dik duk dükten dolayı, anası mezar dikecekmişten dolayı sıfat fiil. Sıfat fiil olmayanları eleyeceğiz diyeceğim ama zaten A, C ve D'de zaten sıfat fiil yok. Ee, arak, erek zarf fiil ekimiz. Ee, seyrederken an, en, e, bunu ken, Kenyalı Asiye inceyip arakladıkça demiştik. Buradaki kenden dolayı da zarf fiil ve zarf fiil. Yani cevabımız Bursa. Evet, devam edelim. Dördüncü sorumuz. Dördüncü sorumuzda bize şöyle söylemiş. Buna göre yukarıdaki metinde numaralanmış ifadelerden hangisinde yazım yanlışı yoktur diyor. Yani bir herhangi bir yazım yanlışı olmayacak diyor. Şimdi yazım yanlışı olmayacak dediğinde hemen bakalım. Yer bildiren özel isimlerin kısaltmaları söyleyiş söz konusu olan yer adının ilk harfi büyük yazılır. Hisar'dan demiş mesela. E burada zaten şu direkt sizin karşınıza çıkıyor.
Şurası bir kere hatalı. Köşkü Boğazı dediğimizde. Yani bu B büyük olmak zorundaydı. Ee, o yüzden zaten otomatikman ikimiz elendi. Saray, köşk, han gibi bütün kelimeleri büyük harfle yazılır dedik. Geçtik. Özel adlara getirilen iyelik, durum ve bildirim ekleri kesme işaretiyle ayrılır demiş. Ee, bunda da Üsküdar'a derken e, burada bir ek var. Durum eki var. Ayrılması lazımdı. Onun dışında Galata Kulesi'nin derken herhangi bir e, sıkıntı söz konusu değil. Yani cevabımız Ceyhan. Devam edelim. Beşinci sorumuz. Diyor ki noktalama işareti kullanılırsa, hangi yere noktalama işareti kullanılırsa yazımı yanlışlık yapılan kelimenin ikisinde yazımın hatası giderilmiş olur. Hangisiydi bu? Kesme işaretiydi. Şundan bahsetmiştik. Eğer bu kalkarsa sıkıntı olmaz demiştik. O yüzden cevabımız kesme işareti olmak zorunda. Devam edelim. Şimdi altıncı sorumuzda Çınar diye bir e, öğrencimiz var. Çınar bir cümle söylemiş ve bu cümlede de cümlenin ögelerinden hangisi yoktur diye bir soruyla karşı karşıyayız. Çınar demiş ki en kısa zamanda okulumuzun tanınması için projelerimizi tüm İstanbul'a anlatacağız. Şimdi hemen A şıkkından şöyle başlayalım. Bu cümlede anlatma eylemini yapan kişi gösteren özne vardır. Şimdi evet, siz şunu gizli özneyi biliyorsunuz. Anlatacağız. Kim anlatacak? Biz diyor. Değil mi? Bunda hemfikiriz. Fakat cümlede şu şekilde olsaydı, biz en kısa zamanda olsaydı bu cümle, bu ifade doğru bir ifade olurdu. Bu yanlış bir ifade ama diğerlerine de bakalım. Anlatımı yapılan varlığı gösteren belirtili nesne vardır. Neyi anlatacağız? Değil mi? Yani burada bir tabii ki de belirtili nesne var. Neyi anlatacağız? Okulumuzun tanınması için projelerimizi diyor. Anlatımın kimi, kime yapılacağını gösteren yer tamlayıcısı vardır. Ee, nerede yapacağız? İstanbul'a, değil mi? Bu da var. Bu cümlede anlatımda e, zaman yapılacağı gösteren ne zaman yapacağız? En kısa zamanda dediği için de diğerleri var. Fakat A şıkkı dediğim gibi gizli öznemiz var. Biz olduğunu anlıyorsunuz ama cümle içerisinde biz olmadığı için özneyi gösteren vardır, kişiyi gösteren öznesi vardır dediğinde doğru bir ifade olmuyor.